Meclis toplantısı açılışın ardından grup sözcülerinin yaptığı güncel konulara ilişkin konuşmasıyla devam etti. Sözcülerin ortak dileği koronavirüsün son bulması ve süreç içerisinde kurallara harfiyen uyulması oldu. Esnaf için belediyenin pandemi döneminde kolaylık sağlamasına yönelik özellikle Millet İttifakı'ndan tavsiyede bulunuldu.
Çünkü gelen talep üzerine bilgi vermek ihtiyacı duyduk belediye olarak. Bilal Bey, kısa.
Mecliste meydan, cadde, sokak, park, tesis ve benzerlerine ad verme komisyonundan gelen maddelerin oy birliğiyle kabul edilirken, Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi yakınında Çarşamba mevkiine kadar olan yola Oba Eski Belediye Başkanı ve DYP Eski Milletvekili merhum Hayri Doğan'ın isminin verilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Demirtaş'ta ise önceki hafta vefat eden Demirtaş Eski Belediye Başkanı Mustafa Aras'ın isminin bir parka verilmesi için komisyon çalışması yapması teklifi kabul edildi. Teklif MHP'li Mustafa Toksöz, Mehmet Ali Tekin ve AK Partili Meliha Aras'ın imzasıyla geldi.
Üzülerek söylüyorum ama 2020 yılı gerçekten beklenmediği kadar sıkıntılı geçen bir yıl olmuştur.
Mecliste Alanya Kapalı Pazarı olarak otopark ve sinema kompleksi inşaatı işinde kullanılmak üzere İller Bankası'ndan 60 milyon tutarında kredi kullanılması konusu da görüşüldü. Başkan Yücel, ekonomik süreçleri hep beraber değerlendiriyoruz. Şu andaki mevcut kapalı pazar yerinin olduğu yer 26 yıl davalı bir yerdi. 2017'de bu hukuksal süreç bitti. Alanya'ya yakışan bir tesis için İller Bankası'ndan borçlanma için yetki istiyoruz diyerek projenin detaylarına ilişkin bilgi verdi.
Belediye olarak bizden önceki arkadaşlarımız da tabii iyi niyetli bir şeyler yapmak istemiştir. Fakat hukuksal süreç devam ettiği için hiç kimse bir orada şey yapamadı. Yani 2017 yılında bu hukuksal süreç bitti. Biz de teminatlarını, tazminatlarını ödeyerek oranın 3500 metrekaresi hibe, 3500 metrekaresi de belediyenin malı olarak 7000 metrekare artık belediyenin oldu. 26 yıldır süren dava 2017 yılında sonuçlandı. Ve buraya her zaman yıllardan bu yana hayal ettiğimiz Alanya'nın trafik yani trafiğini çözüm sürecince bir hem katlı otoparka ihtiyaç olduğunu hem de mevcut yerin hibenin pazar yeri zorunluluğu olduğu için. Çünkü pazar yeri yapmazsak o hibe bizden geriye döner. Mecburiyetten dolayı pazar yerinde yapılandırmasını bu projenin içerisinde koymak zorundayız. Yerin altına 9 metre inerek iki katlı otopark ve ikinci katını da mevcut pazarın kurulduğu günlerde pazar olmak şartıyla fakat bulunan mevcut ticari alanında altını da aynı şekilde yapılandırarak tüm pazarı kapalı pazara indirerek yer alt üstünde bir şey olmadan yer üstünün pazarın olduğu bölgenin ön bölgenin 3,5 dönüm olarak meydanla birleşerek yandaki cadde ve sokakları da içine alarak orada 12 dönüm 12 bin metrekare gibi bir alanda iki katlı otopark yaklaşık 390 kapalı alanda araca Aracı alabilecek bir şekilde katlı otopark, pazar yeri, onun üstünde ticari 16 tane dükkan, meydandaki var. Onun
Erkan Demirci projeye toplantı salonu yapılmasını önerdi.
Çünkü Alanya'da bir toplantı salonumuz, kongre merkezimiz yeterli miktarda yok.
Yapılan oylamayı Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve MHP grupları kabul ederken İYİ Parti red oyu verdi.
Oy çokluğuyla kabul olmuştur. Hayırlı olsun.
Bir sonraki meclis toplantısı pandemi nedeniyle yasak gelmemesi halinde 5 Ocak 2021 Salı günü düzenlenecek.